Herkese merhaba. Uzun zamandır birlikte değildik. Uzun zamandır video çekmedim. Bugün güzel bir geceydi. Geçen hafta iyi bir gece olmadı. Onun için video çekmedim değil. Biraz işlerim vardı. Onun için video çekemedim. Bugün güzel bir geceydi. Galatasaray kazanmayı bildi. Hakeme rağmen kazanmayı bildi. Hepsi iyi oynadı. Hepsi yürekten oynadı. Maalesef siz de izlemişseniz ben 90 dakikasını izledim canlı. Canlı derken yani ekrandan izledim. Stada gitmeye maalesef daha fırsatımız olmadı. Umarım ilerleyen zamanlarda stat'tan da izleriz. Hakeme rağmen dedim çünkü hakem gerçekten oyuncuları tahrik etti. Okan Hoca'yı tahrik etti. Her itirazlarında bizimkilerin de hatası var. Galatasaray oyuncuların da hatası var. Sürekli itiraz ediyorlar ama yani fırsat vermiyor. Mesela şey dikkatinizi çekmiştir, izleyenler bilir. Muslera daha gelmeden adam gelir gelmez sarı kartı gördü. Hakem çok yani işte gerçekten o hem oyuncuları tahrik etti, hem Okan Hoca'yı tahrik etti, hem taraftarı tahrik etti. Yani bilerek mi yapıldı? Yani aklımıza kötü bir şey gelmesini istemiyorum. Geçen sene bunlar yapılmıştı, yine devam ediliyor maalesef. Karşı takım oyuncuları biraz itiraz edecek. Ama bu öyle değil, gerçekten öyle değil. İzleyenler bilir. Oyuncular iyiydi. Hatta stada girişlerde taraftarı görmüşsünüzdür. Trabzon taraftarı ile Galatasaray taraftarı birleşmişti. Güzel tezahüratlar yapmıştı. Karşı takımlara karşı bir tezahüratları vardı. Umarım onları dinlememişsinizdir. Her şey iyiydi, her şey mükemmeldi. Galatasaray gelişmiş. Gerçekten Torreira'nın yokluğu fark ediliyor. Varlığı fark ediliyor. Bugün mükemmeldi. Aslında bugün bütün oyuncular iyiydi. İyi mücadele ettiler. Mutluyuz. Güzel bir gece oldu. Uzun zaman da video çekmemiştim. Bazılarınız özlemiştir, bazılarınız değil. Yani bazılarınız az da olsa bazıları özlemiştir. Kısaca bir maç yorum yapacağım. Biraz hakemler canımızı sıksa da kazanmayı biliyoruz. Icardi mesela mükemmeldi. Yani oynasa oynamasa adam yürüyerek bile gol atıyor. Üçüncü golde de çok güzeldi. Bir adım geride olsaydı üçüncü gol de olacaktı. Yani 4 gol attık. İkisi sayılmadı o offside nedeniyle.
Yani normal offside olduğu için verilmedi. Kısaca öyle. Yani taraftarıyla, takımıyla birleşmiş, güzel. Maç sonu güzeldi. Hakim Ziyech geldi. O da taraftarla birleşti. Ben başka bir şey bekliyordum. Mesela sahaya çıktı. Orada oyuncularla kucaklaşıp selamlaşabilirdi. Daha güzel olurdu. Buradan Galatasaray yöneticilerini tebrik ediyorum. Çok güzel bir organizasyondu. Böyle oyuncuları tanıtmak gerçekten harika oluyor. Ama şu var, biraz daha geliştirilse fena olmazdı bu tanıtım. Üzgün olduğumuz taraf maalesef kiralıkmış bildiğim kadarıyla. Hatta şeyi okudum, transfer bildirgesini okudum. Kiralık olarak geldi. Satın alma opsiyonlu kiralık. İnşallah uzun zaman bizimle birlikte olur. Hatırlarsanız Fas milli takımından müthiş işler başarmıştı. Umarım bizde de böyle güzel gelişir, güzel katkıda bulunur takım olarak. Yorum yani tek tek yorum yapacak olursak hepsi iyiydi. Muslera iyiydi, konsantreydi. Boey mükemmel. Maşallah, Allah nazardan değmesin. Allah nazar değdirmesin. Allah nazardan saklasın. Sacha Boey gerçekten takımın en iyilerindendi. Hatta en iyisi diyebilirim. Oyla Icardi ile beraber. Kerem biraz tutuktu. Yani tutuk demenin sebebi şu. Maalesef karar mekanizması biraz gerilemiş. Çok çabuk karar veremiyor. Ya, hakeza Barış da öyle. Yunus sonradan girmesine rağmen iyiydi. Ondan sonra telefon geldi de onun için baktım. Onun için duraksadım, kusura bakmayın. Başka Bakambu fena değildi. O da aslında bir pozisyonda golü kaçırdı. Orada topu tutup bir şeyler yapabilirdi. Gelişine vurdu. Yapamadı yani golü. Ama iyiydi. Ondan sonra sadece <clears throat> üzüntümüz şu: Kerem Demirbay bence bizim takıma uymayacak. Uyumlu görünmüyor. Sonradan girdi. O yaklaşık bir 15 dakika oynadı. Bir şeyini görmedik.
Oliveira ruhuyla oynadı. Yani çok güzel oynamadı ama mücadelesi mükemmeldi. Ya bu takımın vazgeçilmezleri bence Sacha Boey, Torreira ve Icardi'dir. Bunlar olmazsa olmaz. Dikkat ederseniz her ilk 11'de eğer bir sakatlıkları, bir sıkıntıları yoksa oynatılıyor. Oynatılmamalı da. Bahsetmediğimiz bir konu işte, biraz bu sene de maalesef hakemlerden çekeceğiz gibime geliyor. Çok yani gerçekten oyuncuların çok üstüne geldi. Sarı kartlar uçuştu. Bir iki tanesi yine bir itirazda bulunsaydı hiç kırmızı kartı göstermekte tereddüt etmez, göstermekte tereddüt etmezdi. Umarım iyi olur. Hatta çok centilmence güzel bir maç oldu şey arasında, Trabzon arasında. Trabzonlu taraftarlar arasında da centilmence bir oyun oldu. Yani oyun dediğim onlar izleyici tabii ki de. Futbolcular da öyleydi. Yani maç sonunda herkes birbirini tebrik etti, kucaklaştı. Olması gereken de o. Yani düşmanlık gerekmiyor bazı maçlarda. Hatta bütün maçlarda olmaması gerekiyor. Sonuçta bu bir oyun. Kazanan taraf olacak, kaybeden taraf olacak. Yani kısaca maç yorumumuz bu şekil. Aklıma şu an hatırladığım kadarıyla bunlardı. Hakim Ziyech'ten bahsettik. Hayırlı uğurlu olsun. Umarım katkısı olur. Olacak da. Çünkü çok kaliteli bir oyuncu, yıldız bir oyuncu. Galatasaray transfer konusunda yıldızlaşmaya devam ediyor. Umarım böyle devam eder. Sadece benim korkum Sergio Ramos'la ilgileniyorlarmış. O biraz maçın dengesini bozabilir. Sadece maçın değil. Kusura bakmayın. Yutkunuyorum. Yanlış anlamayın. <laughs> Boğazım kurudu çünkü çok bağırdım herhalde maçta. İşte Sergio Ramos'tan bahsediyorduk. Sergio Ramos bu takımın oyununu bozar. Dengesini bozar. Çünkü çok agresif biri. Bir de geldiği zaman Nelsson oynamayacak muhtemelen. Ya da Abdülkerim oynamayacak. O da gerçekten takımının dengesini bozar. İkisi de çok iyi. Bugün çok iyiydi. Nelsson da Abdülkerim de. Yeni transferimiz Angelino da çok iyiydi.
Bahsettim Mertens. <laughs> Mertens'in yaşına bakmayın, maşallah hiç delikanlı yani, ne diyorlar ona, yaşlı delikanlı mı deniyor. Basmadık yer bırakmadı. İyi basıyor ön tarafta. Bahsetmediğimiz konu şu an aklıma gelmiyor. Alelacele geldim video çekmek için. Not da almadım. Aklıma gelenleri anlatıyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Beğenirseniz gerçekten beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Desteğinize ihtiyacımız var. Bu benim için bir fırsat. Çünkü yani şöyle bir fırsatım oldu. Bilgi alabiliyorum. Galatasaray cephesinden bilgi alabiliyorum. Az çok Beşiktaş'tan da alabiliyorum. Ama diğer takımlardan alamıyorum, kusura bakmayın. Avrupa'da çok iyi gidiyoruz. Umarım böyle devam eder. Bütün o takımlarımız tur atladı. Hepsini de tebrik ediyorum. Galatasaray'la biraz Adanaspor'un rakipleri biraz güçlü. Siz bakmayın, aslında Fenerbahçe, Beşiktaş'ın rakipleri de güçlü. Twente hafife alınacak bir takım değil. Umarım hafife almazlar. Tur atlarlar. Beşiktaş herkese, Dinamo Kiev. Onlar da Lucescu yönetiyor. O da tehlikeli bir teknik direktör. Karşımıza çıkanlar hafife alınacak takımlar değil. Molde'si, Genk'i ve Adana Demirspor'un rakibi Genk. O da hafife alınacak bir takım değil. Yani gerçekten hafife alınacak takımlar değil. Umarım hafife almazlar. Bizim gruplara kalmaya ihtiyacımız var. Bütün takımların kalmaya ihtiyacı var. Ülke puanı açısından. İnşallah hepsi gruplara kalır. Hatta sadece gruplara değil, gruplardan da çıkar inşallah. Yani şimdiki amacımız gruplara kalmak. Yani kazasız belasız atlatabilirsek, gruplara kalabilirsek mükemmel olacak ülke puanı açısından. Gerçekten çok ihtiyacımız var. Gelecek yıllarda Şampiyonlar Ligi'ne direkt katılma açısından 5-6 tane, hatta 5 tane takımımızın Avrupa'da mücadele edebilmesi için gruplara kalmamız lazım.
Şu an 10. sıradayız ülke puan açısından. 9 puanla pek aramızda bir şey kalmadı. Umarım 9. sıradakiyle aramızdaki puan farkı kalmadı. Umarım 9. sıraya ilerleriz. Ne kadar ilerlersek o kadar iyi. Şimdi hakemden bahsettiğim için karşı takımın oyuncuları değil de taraftarları biraz eleştirecekler. Ama biraz maça baksınlar, ne demek istediğimi anlasınlar. O şekilde yorum yapsınlar. Çünkü çok arkadaşım var karşı takımdan olanlar. Beşiktaşlı ve Fenerbahçeli arkadaşlar var. Belki eleştirebilirler. İzlesinler, ondan sonra eleştirsinler lütfen. Kısaca bahsettiklerim böyleydi. Aklıma da başka bir şey gelmiyor. Aklıma geldikçe yayın açmaya çalışıyorum. Uzun zamandır gerçekten yayın açamadım. Biraz işler yoğundu. Yayın açmaya çalışacağım. Yayın açmaya çalışacağım dediğim canlı yayın değil de video olarak çekmeyi düşünüyorum. Çünkü canlı yayın olmuyor. Şöyle ki video çekmekle canlı yayın gerçekten çok farklı. Canlı yayında yanlış kelime, yanlış cümle kurabiliyorsunuz. Videolarda en azından düzeltme şansınız var. Video çekerken 5-6 tane video çekiyorum. O şekilde hangisini tercih ediyorum, ona karar veriyorum. O şekilde yayınlıyorum. Özellikle Galatasaray taraftarları bana destek olsun lütfen. Ultraslan taraftarı mükemmeldi bugün mesela organizasyonda Hakim Ziyech'i, onlar herhalde bu planı genelde Ultraslan yöneticileri, Ultraslan liderleri akıllı iş yapıyor. Bu gibi organizasyonlarda, koreografilerde mükemmel iş çıkarıyorlar. Büyük bir taraftar oluşumu. Hepsini de tebrik ediyorum. Böyle devam etsinler. Takımı desteklemeyi unutmasınlar. Devam etsinler. Ne olursa olsun ufak bir kazalar olabilir. Geçen hafta mesela Kayseri ile beraber kaldık. Onun için Galatasaray taraftarını gerçekten tebrik ediyorum. Başkaları olsa homurdardı. Bizimkiler hiç desteğini esirgemiyor. Galatasaraylı olmak başkadır. Galatasaraylı olmak böyle bir şeydir. Desteklemeye devam. Avrupa yolumuz var. Bizim amacımız Avrupa. İkinci amacımız tabii ki lig. Bizim vizyonumuz böyle. Avrupa'da başarılı olmak, yabancı olan takımları yenmek, Türk olmayan takımları yenmek. Sloganımız da bu biliyorsunuz. Her şey güzel oluyor, her şey güzel ilerliyor. Panik yapmaya gerek yok. Bugün kazanmasını bildik.
Hakeme rağmen kazanmasını bildik. Yani bazı pozisyonlarda hani penaltı bekleme gibi bir durumumuz oldu. Bence penaltı değil. Hakem kararlar güzeldi, fena değildi ama oyuncuların üzerine çok geldi. Ondan eleştirmek istedim. Kararları fena değildi. Atilla Karaoğlan. Fena bir maç yönetmedi. Sadece hani oyuncuların üstüne çok geldi. Bilmiyorum bir amacı mı var hani, yoksa hakimiyeti eline almak için mi? Yani düşünmek istediğim ikinci şıktır. Hakemsen hakimiyeti eline alacaksın. O düşüncede gelmiştir umarım. Umarım bir art niyet yoktur. Bazı yorumculara baktım. Hakemleri bayağı eleştiriyorlar. Bazı pozisyonlarda kırmızı kart olması gerekiyor, penaltı olması gerekiyor. Ben hepsini de izledim. Gerçekten kararlarında bir sıkıntı görmedim. Tabii taraftar yorumları biraz farklı olabilir. Galatasaraylılar kızabilir bana. Önemli değil. Yorumlarda da belirtebilirsiniz. Ben objektif olmaya çalışıyorum. Ne olursa olsun. Yani sırf Galatasaraylıyım diye Galatasaray'ı kollayacak değilim. Onların da kullanmaya ihtiyacı yok. Biz sahada gücümüzü gösteriyoruz. Önemli olan sahada gücünü göstermek zaten. Yöneticilerden bahsetmek gerekiyorsa yöneticilerimiz de güçlü. Çok iyi işler yapıyorlar. Özellikle Erden Timur mükemmel iş yapıyor. Dikkat ederseniz ülke puan, yani ülke açısından iyi işler yapıyor. Geçen sene yıldızlaşan bir takım vardı. Bu sene sadece Galatasaray yıldızlaşmadı. Bütün takımlar, bütün takımlar demeyeyim de dört büyükler de yıldız transferler yapmaya başladılar. Bu da ülkeyi güzel tanıtmak amaçlı ilerliye götürecektir. Yani her şey güzel gidiyor. Umarım Avrupa'da da iyi gider. Eleştiriniz varsa eleştirin lütfen. Bir sıkıntı varsa videolarda yapmam gereken ne varsa belirtebilirsiniz. Bir hatam olduysa onu da belirtebilirsiniz. Sıkıntı yok. Eleştirin. Eleştirildikçe insan daha da gelişir. Dikkat ederseniz ilk videolarımla şimdiki videolarım arasında gerçekten bir fark var. İnsan video çektikçe gelişiyor. Yorum yaptıkça gelişiyor. Umarım daha da gelişiriz. Sizin desteğinize ihtiyacım var. Çünkü Ne kadar beğenirseniz, ne kadar abone olursanız videom o kadar yayılır. Galatasaray taraftarlarına ve diğer taraftarlara önemli değil yani. Beşiktaşlı olması, Fenerbahçeli olması önemli değil. Yayılır. Böyle devam ederiz. Bu yola girdik. İnşallah devam ederiz. Yani maç öncesi, maç sonrası, devre arasında ya video çekmeye çalışacağım. Kısa kısa videolar. Bu şekilde ilerlemeye çalışacağım. Desteğinizi benden esirgemeyin lütfen. Şimdi akşam olduğu için herkese iyi akşamlar diyeceğim ama gündüz izleyecekler var. Sabah izleyecekler için günaydın diyeyim. Gün içinde izleyeceklere iyi günler. Akşam izleyeceklere iyi akşamlar. Gece izleyeceklere iyi geceler. Kısaca herkese merhaba diyeyim. Herkese selam diyeyim. O şekil kapatayım. Yani kısacası böyleydi. Şu an gece olduğu için gece izleyecekler için şimdi yayınlayacağım videoyu. Herkese iyi geceler diliyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.